Bu yıl ekonomik sıkıntılar kurban fiyatlarını da etkiledi. Bu yıl alanda satan da dertli. 9-12 Temmuz 2022 tarihleri arasında kutlanacak Kurban Bayramı geçen yıllara nazaran zor geçecek. Ülke genelinde birçok üründeki fiyat artışları kurbanlıkları da etkiledi. Maliyetler nedeniyle üretici elinde az hayvan bulundururken sınırlı olan hayvanların da fiyatları ateş pahası. Nevşehir'deki besi çiftliklerinde 5 kişilik en düşük erkek hayvanın fiyatı 30 ila 37 bin TL aralığında. Hisse başında ise düşen fiyatlar ortalama 5 ila 6 bin TL aralığında. Bu yıl fiyat pahalılığının yanı sıra bir de ortada belirsizlik hakim. Fiyatların artacağını düşünen birçok üretici hayvanları satışa çıkarmak istemezken vatandaşlar ise tam aksine bir an önce kurbanlığını alıp adını koymaktan yana. Yapılan tahminlere göre geçen yıla nazaran bu yıl kurban kesen sayısının da ciddi oranda düşebileceği tahmin ediliyor. Büyük zorluklar ile beslediği hayvanları kurbanlık olarak sunan besiciler durumun bu yıl içler acısı olduğunu ifade ederek geçen yıl kurban satışlarından kazandığımız paralar bu yıl yağ gibi eridi. Bu yılki bir hayvan fiyatına geçen yıl iki hayvan alabiliyorduk. Bu yüzden de tüm besilerde hayvan sayısı yarı yarıya düştü. Düştüğü gibi de fiyatlar oldukça yüksek. Halen de bayrama kadar yükseleceği söyleniyor. Allah kurban satanın da kesenin de yardımcısı olsun dediler.